Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra Yavuz. Bugün sizlerle Galaxy J6'dan bahsedeceğim. Samsung Galaxy J6'ya arkadaşlar yeni bir güncelleme artık gelmeli. Android 10 olmuştu bu güzel. 11 olmalı ki halen daha şöyle göstereyim. Herhangi bir güncelleme yok. Hemen de indir ve yükle diyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir dakika. Böyle bir güncelleme yok. Ve Android sürümünü onu da şöyle göstereyim. 10'da kaldı. Artık Android 11 sürümü falan gelmesi lazım yani. PUBG'de bile kasmaya başladı artık. Çok daha güçlenmiş olması lazım bu telefonun. Çok daha iyi bir performans lazım bu telefona. Umarım bu telefona yakında yeni bir güncelleme gelir. Buradan bunu mühendisleriyle, servisiyle falan konuşuyorum şu anda. Yani bu videoyu onlar da izlesinler. Mutlaka ama mutlaka yeni bir sürüm gelmeli yani. Bu iş böyle olmaz. Telefon sürekli artık kasmaya başladı. Umarım Samsung'la ilgili şikayetim onlara gider. Görüşmek üzere, hoşça kalın.